Herkese selam arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Deli Bal'la lobideyiz. Neden lobideyiz kardeşim? Çünkü P U B G Mobile Savaş Tanrısı ile bugün V S atacağım. Craft Challenge'de birinci mi oldun güzel kardeşim? Bana onu bir söyler misin? Bak onu bir söyle bana kardeşim.
Evet. Crew, Crew Challenge'da ortada da şampiyon olduk.
Craft Challenge'de birinci olan. Evet arkadaşlar, Delibal yani çok güzel oyuncu. Yani onunla biz yayınlarda falan oynuyoruz. Güzel oyuncu, e, sevdiğimiz de bir abimizdir. Craft Challenge'de birinci olan Delibal'la V S atacağız. Tekrardan hoş geldiniz bu arada arkadaşlar. Öyle arkadaşlar, güzel yani V S atacağım Delibal'la. Güzel oynuyor bu arada V S'de de. Yani güzel. Onu nasıl aldığı falan bilmiyorum. Ben Crew'den fazla anlamıyorum ama istiyorsanız Crew videosu da gelebilir arkadaşlar. Yani olabilir. Teşekkürler. Yani bir şey atalım bence. Bir kütüphane, bir de T D M.
Olur.
Olur, tamam, okey. Ben hemen odayı kuralım arkadaşlar. V S'ye geçelim. Let's go. Arkadaşlar ee, gördüğünüz gibi geldik maçımıza. Şey neydi? Bu arada yaklaşık on kişi de var Türkiye'de. Şey bu unvan. E, ben de olmasını isterdim ama yani güzel yani güzel unvan.
Team match, let's go.
Çok iyi, çok dikkat çekiyor. Evet böyle güzel. Yaklaşık diyorum. Bilmiyorum ne kadar olduğunu ama öyle bir şey. Tamam kardeşim, sakin ol.
First point for the red team.
Oho deli var yani biz. Ya Allah Allah.
I need a weapon.
Ne konuşma bak.
Allah Allah.
Oyuna bir odaklanmış, konuşmuyor bile. Bak tiplere bak, tiplere.
<laughs> Yok ya, ne alakası var?
Enemy down!
Bak al.
Evet, evet nasıl vurdum ama.
Cover me!
Çok iyisin.
Kardeşim ben de yani V S'de bir tık iyiyim yani.
Reloading!
Bana diyorlar ki T D M'ini at. Kardeşim ben T D M'de de iyiyim.
Ee, bir tık değil, baya baya bir tık.
<laughs> Baba çok bir tık değil mi?
I need a weapon.
Aa dedim tek mermi atarsam ölürsem ama yine tek mermi
I need a
Evet
attım.
weapon.
evet, fark ettim.
Ölmedim. Onu bir fark ettik de sıkıntı sıkıntı olabilir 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 dedim. Evet güzel iyiydi.
Canım bir. Değil tabii ki.
Allah Allah. O psikolojik sıkıntı değil mi?
Evet evet, psikolojik baskı kardeşim. Bak şimdi aldım seni.
<laughs>
Bak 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 hop.
Oo kardeşim bak psikolojik bak. Bu olmaz mesela bak bu kandırma tamam.
I need a weapon.
Neden saldın bir sorsana deli bak.
Neden?
Yukarıya bak bak üç bir üç bir gördün mü?
otuz bir. <laughs>
Tamam. Artık vuralım kardeşim yeter değil mi?
Uy.
Nice shot!
Artık bir vuralım yeter kardeşim.
Evet evet.
Tamam tamam. O şakalar şaka tamam okey. Konuşamadık tarlaya karıştırma. Katlanıyorsa yemez. Yemez. Mermim yok. Gene bana mermi değişim bekle lan.
Cover me!
Aha.
Ben de mermi değişiyorum. O yüzden gelmedim. Yoksa ay.
<laughs> Allah Allah kolay vardı onu söyleyeyim. Dalamadı gördünüz mü arkadaşlar, korktu. Dalamadı. Bu arada hasar bug oldu daha başta.
Reloading!
Ben vurmuştum ama sonra V S şey T S yedim.
Evet evet, fark ettim.
Yine S. Ne? Nasıl ölmedin oğlum sen? Ya balaya şu yüz on sekiz vurdum.
Kardeşim bir tık.
Bir tık bal var ya. Bana mı öyle geldi? Anana vurdu. Ne yapıyorsun lan?
Uy.
Bir sakin olun. Sakin deli bak tamam. En iyi sensin.
Tamam. Savaştan ünvanım var, tamam.
Aga be. <laughs>
<laughs> Savaştan nasıl mıydı yoksa pubg Mobile? Ha, pubg Mobile savaştan.
Savaş tanrısı. P U B G Mobile savaş tanrısı.
Evet.
Ay bir tık kör oldum.
Olabilir, olabilir, olabilir. Artık V S'de bir kendimi göstereyim yeter kardeşim.
Olabilir olabilir bazen.
Bu arada bir tık Discord olduğu için az ses kasabiliyor, onu söyleyeyim. Ya oyunda çünkü sesi gelmiyor.
Yok yok sıkıntı yok.
Eğlencesine bakın ama yine de güzel oynuyor.
Evet evet.
Evet. Oo kardeşim. Benim iki buçuk milyon değil mi? E, Deli bal, o yüzden böyle sıkıyorum.
Evet evet iki buçuk e, dolar arttı. Şey, neyse. Orayı karıştırmayalım.
Ya ben o yüzden fazla şey mermi harcamıyorum. Anladın mı? Bak taktiksel.
Evet evet.
Aha. Oo orada gittik işte. Orada göstermem lazımdı.
Evet evet.
M dört, M dört de sıkmam lazımdı ama güzel. Çekişmeli gidiyor. Çok iyi. Ya pik değer o bir, anladın.
Ay. Evet evet.
Pikleri bir tık güzel atıyorum bu arada bu aralar, anlamadım. Yoksa hile miyim?
Ee, güzel atıyorsun var ya.
Ay.
Çok iyi.
Çok iyi, çok iyi. Sıkıntı yok.
Güzel güzel. Eline sağlık.
<laughs> Sıkıntı yok. Daha beş dakika var. Aa, canım azken çıktım. Olabilir, olabilir.
Evet.
Güzel, güzel. Bir gaza geldim orada, tamam. Aa, alıyordum ha. yüz on sekiz yedim.
Oy canım var ya görünmüyor.
Pikler yüz on sekizde bayağı alıyor kardeşimiz.
Oy.
Pik atmak iyi bu arada. Sen de dene onu.
Half of the match is over, and the blue team is
Aa, canın niye az lan?
Kardeşim öyle bir hesap attın ki yani mermi hala kafamda şu an.
in the lead.
H S mi attım? H S atmadım mı?
Allah attın kardeşim. Yoksa hile... Neyse.
Yoksa body atıyorum, H S mi gidiyor?
Oy sen bunları çok iyi yapıyorsun ama yani biz de kötü değiliz kardeşime.
Ne? Ne? Lan yüz Allah'ım ya. Kardeşim bak işte bu, bu olmasın ya. Yedin hasar bak oldu bak kardeşim.
Ya bir torpilliyiz yani savaş tanrısıyız ya. P U B G Mobile tarafından bir torpil morpil.
Lan bir torp size basmış da patladı değil mi?
Ayda basmışlar artık.
<laughs> Yeni bana basıyorlar arkadaşlar.
Her gün basıyorlar. Ben öldüm. Kaç. Şaka yaptım. Tanrılar kaçmaz.
Lan.
Reloading! Dead!
Aa, kör oldum.
<gasps>
Cover me!
Kör oldum. Kör oldum. Kör oldum.
Ben de öyle.
Reloading! No mercy!
Ne?
Ay nasıl aldım lan o fight'ı? Hasar bakım oldu.
Oldu oldu.
Killed!
Çok iyisin be Sasuke.
Kardeşim iyiyiz yani. T D M yapıyoruz ya bir tık.
Cover me!
Öldükçe. Ay öldüm.
Ay.
Olabilir kardeşim, olabilir. Bu arada arkadaşlar bir de e, şey açacak, küçük kütüphane açacağız.
Olabilir olabilir.
Orada çok güzel olur bence. Orası da çok iyi. Eğlenceli yani orası. Oo helal be abisi.
I need a weapon.
Eyvallah eyvallah. Yapıyoruz bir tık ya.
Aynen sen de yapıyorsun artık.
Oğlum sen nere, ne ara oraya geçtin?
Lan <laughs> lan insan aldık.
Evet.
Aa! Ya vallahi bal var ya bunda.
<laughs>
Allah çarpsın bal var ya. Kardeşim yoksa şansla mı aldın şu sen savaştan ölürsün anlamadım yani, bu ne?
Ay,
Dead!
Ne?
Reloading!
Oo. Canım azdı ama çok iyi vurdum bu arada.
Kardeşim bak bu vuruş bu vuruş iyiydi. Bu vuruş H S gitti bu arada. Yani gittim orada ya, canım çok fazla.
Kaç. Mermi değişiyorum kardeşim. Bir saniye. Ha, geldim. Hemen geldim bak.
Clear!
Ay!
Öleceğim mi polis mi çağırayım kardeşim anlamadım.
Cover me!
<clears throat> Evet, sakin sakin.
Sakin olun.
<laughs> Hayır.
Aga be. Oğlum canım full lan, mal mısın?
Hayır. Oy, headshot geldi lan.
Deli taklidi yapıyor.
Mı?
Neredesin lan?
Bir tık kaçıyorum kardeşim.
Yeter kaçma. Bu nasıl fight? Hayır.
Gel artık.
<laughs> Allah'ım.
<laughs>
Abi canın niye böyle lan senin?
Bir tık hızlı mı doluyor yoksa hile miyim?
Yoksa yoksa bir şeyler var mı?
The red team doesn't have a lot of time left.
Oy.
Reloading!
Lan! M S'in mi kalktı senin?
Hı. Yo, Nesimi yirmi benim Enes'im.
Ay, tamam tamam. Benim kalkmış.
Hocam kalktı, hocam kalktı. Ne kalktı anasını satayım, ne kalktı?
Oğlum en köşeden. Tamam.
Expired!
Hak ettim ben ölmeyi bu arada.
Evet, o, o bir tık hak etsin. Gel bakayım.
Güzel güzel.
Sen üç E satayım.
Aa üç S kardeşim ya.
Allah Allah. Bir üç E S de E S yemedim. Güzel. Kaça kaç bitti?
Blue team victory.
Tamam. on sekiz on beş. Güzel ya.
Güzel güzel. Eline sağlık.
Çok iyi kardeşim. Senin de ellerine sağlık. Çok iyiydi. Bir de kütüphane, kütüphaneye atalım kardeşim. E, kaymalı olacak kütüphane.
Hemen hemen.
Teşekkürler.
Tamam.
Ee, devam ki. Başladık kardeşim. Gel bakayım.
Haydi bakayım.
First point for the red team!
Kör olduk. İkimiz de kör olduk. Tamam.
Evet evet.
Sıkıntı yok. Bir tık ikimiz de kör olduk.
Sıkıntı yok.
Şansa bala erken başladım ben buradan. Ha kaçıyor.
No mercy!
Bir tık senin kaymalın kötü. Bana mı öyle geliyor? Söyleyebilirsin.
Evet evet. Kaymalı'da birazcık iddiam yok.
Kaymalın kötü mü? Hmm. Yok lan iyisin. Yok, burada zaten şey ya. Burası diyelim on kere vurdu beni. Sonra bir tane kötü silah çıksa orada şey ikileri çekeceğim yani.
Aynen aynen.
Öyle bir şey burası. Burada rekabet diye bir şey yok. Rekabet diyorum ya. Rekabet diye bir şey yok. Şimdi normal burası eğlence, eğlence. Tamamdır. Okey. Sasuke yenilince bahane bulmak için olur gibi. Ne? Oğlum nasıl
Kardeşim bir tık mermi
Nice shot!
mermiye gitmiyor lan?
değişiyordum.
Mermi değişiyor. Gel bakayım abisi.
No mercy!
Uy. Uzi Uzi Uzi.
Kardeşim Uzi T R No bir miyim? Kaç kaç kaç.
Kör oldum lan.
Hayır. Oy. Oğlum Scar sadece ayaklara vuruyor lan.
Yoksa sıkmıyor mu sıkar?
<laughs> Hayır, Scar sıkmıyor. <laughs> Scar sıkmıyor.
Çok mu komik?
Bak izle seni nasıl taktiksel vuracağım.
Baya oha nasıl taktik o?
İyi mi?
Hile linkini versene.
Target down!
<laughs> Allah Allah. Değil linki lazım mı kardeşim? Nasıl ama? Çok iyi değil mi?
Oy.
Reloading!
Abisi neredesin abisi?
Aa, alttayım abisi.
Altasın abisi.
Clear!
Direkt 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 gitsin sen orada.
Tamam hemen hemen üstten geliyorum kardeşim hemen.
Çok iyi. Ne?
Nice shot!
Ne?
Çok iyi vurmadın lan.
Ben oyundan çıkıyorum bu arada.
<laughs> Hayır hayır. <laughs>
Üstteyim ama senin base'indeyim galiba. Alttan girdim çünkü.
Nasıl yani? Ha orada üstü anladım kardeşim anladım.
Heh.
Taktiksel yani.
D P sıkıntı da kardeşim.
Kardeşim bir tık headshot.
Gidiyordun da.
Headshot yedin. Evet evet.
Aynen. Tarla karışıyor.
Son anda karar verdim, gitmeyeceğim.
Şeyi toparladın. Evet evet evet. evet. Taktiksel.
Taksi, taktiksel kardeşim.
<laughs> Aynen. Ananı avradını.
Söyleyemesek de.
<laughs> Oğlum aşağı atladın sandım lan.
<laughs>
Aa, aşağıdan doğdum. Bir tık şans var.
Expired!
Bir tık şans var.
Ay.
Bir tık. Benim de bir tık şans var arkadaşlar. Oradan güzel doğduk. İyi, sıkıntı yok abisi. Gel bakayım. Gel bakayım. Ay yüz on yedi lan.
Kardeşim bir tık.
Tamam güzel. Çok iyi gidiyoruz.
No mercy!
Ben de bir tane headshot vurdum ama yetmiyor be kardeşim Sasuke öldürmeye.
Çok iyi. Yetmiyor kardeşim aynen. Baba izle. Ne?
Oy! Oy!
<laughs> Güzel K S'ydim lan.
<laughs> Alttayım hemen kardeşim.
Bak izlesene bak M on altıya bak. Nasıl nasıl?
Cover me!
Çok iyisin. De seni göremiyorum. Heh, geldi.
iki S iki S. iki S attım ama nasıl attığımı bilmiyorum. O M K'da da vuramazsın anasını satayım. Lan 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 lan.
Reloading! Cover me!
Lan. Ölsen artık.
Ah!
<laughs>
Half of the match is over, and the
yüz seksen iki vurmuşum.
Canım bir vardı.
blue team is in the lead. Killed!
Aa.
<laughs> Aa kardeşim ne oluyor ya?
Tamam kardeşim, bittin sen. Gitti gitti. Artık gitti var ya, elim ısındı var ya.
Aynen öyle değil mi? Artık artık şu boka girdim ben.
Üf.
Şey, neydi lan bunun ismi? Win. Ama sana H S atarım ben bununla.
bin doksan dört mü? Attım bak Allah.
Target down!
<laughs> Attım bak diye. <laughs>
<laughs>
Kullanmazsak.
Reloading!
Ayakların <laughs> görünüyor.
Oho. <laughs> Ayaklarım. Ayak seviyor. Evet tamam devam arkadaşlar.
Ee,
Tarlayı karıştırmayalım.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
O abimi severiz kardeşim. Ölsen artık.
Cover me! The blue team is
Ah be kardeşim.
ay!
about to win!
Var ya.
Ne oldu, vurdun mu? <laughs> Ne oldu?
Sıyırdı sıyırdı kardeşim, sıyırdı.
Bazen bir gaza geliyor deli ben anlamadım arkadaşlar.
Evet, gaza geldik kardeşim.
Oy. Geçtim mi onu şimdi sen atamazsın ki V S'yi sen. E benim kadar olamazsın yani, anladın mı? Yakın fight'e gel hadi.
Oy, D B S mi?
Evet evet.
Target down!
Aa, ne, ne alaka lan? Nasıl çıktın oraya?
<laughs> Kardeşim taktiksel taktiksel.
Taktik ya. Vallahi taktiksel oynuyor bu kardeşim. Hayır.
Nice shot!
Ay H S'ydi lan. Oğlum ben niye satıyorum bu kadar?
Ya ben hile misin kardeşim?
Nereye gidiyorsun? Şuraya mı?
Alttayım.
Geliyorum.
Reloading!
Ya bu boktan silahı bana veren... Aha.
Ay. Ay.
Ne?
<laughs> Arbelata geçtim. Direkt gittim bu sefer. Tamam, burada da vuramıyorsan artık kötüsün. Hayır. Hayır. <laughs> Direkt gidiyorum ya. İmkanı yok ya orada.
Bittin bittin. Sen, sen var ya.
Bak bunu deyince tarla karışıyor da beni gaza getiriyorum bak bunu diyeceğim.
<laughs> Gelsene lan.
<laughs> Hayır. Neredesin lan? Hayır. Ya hay saygısız herifsin ya.
Kardeşim ben buradayım da sen bir tık lobidesin sanki.
Allah Allah.
Ya bu ne? Misket atıyorum sanki.
<laughs>
Mermi değişiyorum kardeşim. Bir tık.
Hayır.
Canım az.
Ay. Ya kardeşim kaymalı da da atmazsın ya arbelet sen.
<sighs>
Neredesin? Tava, tava is coming. Gel abi, hayırdır?
Base'imdeyim.
Gel bakayım buraya. Gel bakayım.
Mermi değişiyorum kardeşim.
Kardeşim uzatma be kardeşim.
Bir sakin.
Kardeşim bak işimiz var. Uzatma, gel bakayım. <laughs> Gel bakayım. Lan bir tane mermi yesen ne olacak şerefsiz. Hayır. Hayır. Hayır ya.
Oh. Ah.
<laughs> İyi. Ya kardeşim gel direkt vur istiyorsan yani.
Ee, tamam tamam. Ne?
<laughs> Gel buraya. Gel buraya. Lan lan lan.
Oh.
<laughs>
Kardeşim ben pes etmem.
Kardeşim pes etmezsin, ettirirsin değil mi?
Aynen, aynen. Bak şimdi bak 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 bak.
Aşağı gel aşağı.
Ee,
Aşağı gel lan. Hayır. Kaç, niye kaçıyorsun lan?
sen niye yan yan yürüyorsun?
<laughs> Hayır. Gel lan buraya. Ne?
Red team victory.
Ne? Nasıl? Allah Allah. Ya deli bal. Bak oradaki bal var ya, onu çıkarsan hiçbir şey yapamazsın kardeşim. Onu bir söyleyeyim ben.
<laughs> Kardeşim oradaki balı çıkarırsak deli oluruz ama bu sefer de.
Yo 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 böyle bir şey yok. <laughs> Allah deli. <laughs> Yok ama arkadaşlar yani ne bileyim. Şans bal. Şans bal kardeşim. Vasatın üstü diyelim.
<laughs> Evet evet güzeldi.
Güzeldi, iyiydi. Vallahi çok iyiydi kardeşim. Ellerine sağlık. Yani güzeldi.
Eline sağlık. Senin de.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Yani böyle savaş tanrısı kardeşimiz, e, P U B G Mobile savaş tanrısı unvanı var yani, güzel. Böyle V S atmadık. E, V S atmadık diyorum yani. V S atmak istedim. Kırmadı kardeşim. Teşekkür ediyorum. E, güzeldi, iyiydi. Öpüyorum sizleri arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay diyorum. Görüşürüz.